Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Kenobi'nin sezon finalini inceleyeceğiz. İlk iki bölümü incelediğim videonun sonunda dediğim gibi ne yazık ki şehir dışında olduğumdan dolayı üç, dört ve beşinci bölümleri inceleyemedim. Onlara ayrı bir videoda ilerleyen günlerde gelebilir. Onun dışında artık tamamıyla kanala odaklandım. Artık eskisinden daha sık bir şekilde kanalımıza videolar gelecek. Kısa bir kanal bilgilendirmesinin ardından incelememize geçelim. Bölüm Reva ile başladı. Bu bölümde sevmediğim noktalardan birisi Reva'ydı. Reva'nın ne yapmaya çalıştığını cidden anlamadım. Sahnelerini saçma buldum. İzlerken bölümü uzatmak için konulmuş olduğunu da düşündüm Reva'nın sahnelerini. Ayrıca önceki bölüm Reva neden yaşadı? Vader neden kendisine ihanet eden birisini serbest bıraktı? Orada Reva'nın işi bitseydi, hikayesi orada bitseydi bence daha etkileyici olurdu Reva açısından. Çok önemli bir karakter olduğunu ve illa yaşaması gerektiğini ben düşünmüyorum. Ardından Kenobi Vader'ın karşısına çıktı ve Form üçü kullanınca birden tüyler diken diken oldu. Kenobi'nin üçüncü bölümünde kaçan zayıf Kenobi'den Vader'a kafa tutan Kenobi'ye geçişte bana biraz hızlı gibi geldi. Ama olsun, Kenobi'yi tekrar bu halde görmeyi de özlemişiz. Birbirine sopayla saldıran düellolardan sonra, yani ışın kılıcını sopa gibi kullanan düellolardan sonra iki ustanın kapışmasını izlemek de keyifliydi tabi. Ve üçüncü bölümde en sevmediğim olay bu bölümde de oldu. Tam hype'ı almışız, tüylerimiz diken diken, düellonun tadını çıkaracağız. Araya sahne giriyor. Peki neden? Ben neden Reva'yı birden izliyorum? Ekrana birden Reva çıkıyor. Bu dizi izleme sebebim kesinlikle Reva değil, Kenobi ve Vader. Neden tempo yükselmişken Reva'nın tempoyu düşüren Luke'u arama sahnelerini izliyoruz? Üçüncü bölümde de böyle tam heyecanlanıyoruz, tempo düşüyor. Sonra tekrar yükseliyor. Böyle yaparak düellonun etkisini de azaltıyorlar. Yani düellonun etkileyiciliğini düşürüyorlar bana kalırsa. Ardından tekrardan düelloya dönüyoruz. Vader'ın gücün geri dönmüş ama zayıflığın hala duruyor deyip Kenobi'ye üstünlük kurması da gayet etkileyiciydi. Bu dizide genel olarak Vader'ı beğendim. Birkaç video önce anlattığım gibi en azından güce hassas olmayan bir kıza karşı ağır bir yenilgi almadı. Gücünün hakkını gayet vermişler. İşte gemiyi durdurması, üçüncü bölümde Kenobi'yi Hem zihinsel hem de fiziksel olarak yaralaması, Reva'yla dalga geçmesi vesaire bu dizide ben Vader'a doydum. Bana göre kendisi bayağı iyiydi. Bu bölümde de yine tek eliyle yeri yok etmesi, yani eliyle vurup yeri böyle çökertmesi, Kenobi'ye kayalar atması da gayet iyiydi. Beğenmediğim nokta, bilmiyorum bana mı sadece öyle geldi ama kamera açıları dizide genel olarak pek iyi değildi. Yine aynı şekilde C G I da dizide genel olarak pek iyi değildi. Yani sanki düşük bütçeli bir yapım izliyormuş gibiydik. Yani bana kalırsa. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sizin yorumlarınızı merak ediyorum bu konu hakkında. Dizide bazı sahneler hiç açıklama gereği duyulmamış. Tembelce yazılan sahneler bu dizide bayağı bir vardı. E yine bu da dizide sevmediğim noktalardan birisiydi genele vurursak. Owen'dan hasar almış, üstüne üstlük önceki bölüm Vader'dan ağır bir hasar almış Reva, Çita gibi Luke'u kovalamaya başladı. Yani izlerken şaşırdım açıkçası. Yani hiçbir şey olmamış gibi koşmaya başladı. O bana değişik geldi. İşte arada bir karnını tutsa da yine de o kadar hasar almış birinin öyle koşması da çok ilginçti. Ardından Kenobi güç ile kayaları kaldırdı ve tekrardan düello başladı. Bu andan itibaren kaçan Kenobi'den saldıran Kenobi'ye geçiş başladı. Vader'ı güç ile ittikten sonra taşları havaya kaldırması da harikaydı. Aklıma direkt Anakin'in Battlefront ikideki yeteneği geldi. İşte onda da buna benzer bir şekilde herkesi havaya kaldırıyordu Anakin. Direkt aklıma o yetenek geldi. Ve ardından araya yine Reva girdi. Burayı hızlıca geçiyorum. Ardından Kenobi Vader'ın sırtından vurup yine güç ile saldırmaya başladı ve birden Rebels'e döndük. Kenobi saldırdıktan sonra maskenin bir kısmının kırılması Rebels'le birebir aynıydı. Rebels'te de Ahsoka ile Vader arasındaki konuşma duygusaldı. Yani Rebels'te de yine o maske kırılma olayı Ahsoka ile Vader arasında yaşanmıştı. Ama bu bölüm ayrı bir vurdu. Bu bölüm anlam bakımından ve duygusal olarak daha dramatikti. Kenobi'nin özür dilemesi, aralarındaki konuşma bayağı bir etkileyiciydi. Birçok kişinin bu sahnede eminim ki gözleri dolmuştur. Vader'ın Anakin Skywalker'ı sen öldürmedin, ben öldürdüm demesi de yine Rebels'ten alıntı. Orada da Vader, Anakin zayıftı, onu öldürdüm demesine bir göndermeydi. Bu arada kaç kere dedim ama yeni izleyenler için bir kez daha diyeyim. İzlemediyseniz, yani yeni izleyenler için mutlaka Rebels'i de izleyin. Evrene çok büyük katkılar veren yapımlardan birisi. Hazır Disney Plus ülkemize gelmişken Rebels'i de kaçırmamanızı tavsiye ederim. Vader'ın ses aparatının hasar almasından dolayı arada Anakin'in sesini duymak da bölümdeki güzel detaylardan birisiydi. Vader insandan çok makine olduğundan dolayı çok fazla hasar aldı. Yaşam destek sistemleri hasar aldı. Bundan dolayı da düellonun sonunda yere doğru çöktü.
Ve Kenobi düelloyu kazanmış oldu. İlk düelloyu yani üçüncü bölümdeki düelloyu Vader almıştı. Burada da Kenobi kazandı. İşte eşitlenmiş oldu. Burada evreni alt üst eden yani Vader'ı Kenobi'nin sağ bırakması da bence doğru değildi. Aralarındaki kuvvetli bağ elbette beraberinde merhameti de getiriyor. Ama daha önce Mustafar'da yaptığı hatayı bir daha yapmak da bilemiyorum. Bunun yorumunu size bırakıyorum. Ardından Bipolar Reva'nın Luke'u getirdiğini gördük. Bu hamlesiyle demek ki bundan sonra bir şekilde ilerleyen yapımlarda karşımıza çıkacak. Yani sanmıyorum ki Reva'nın hikayesi burada bitsin. Reva'yı bir kez daha karşımıza çıkacaklarına eminim. Yani görmek ister miyiz? Orayı da yine size bırakıyorum. Ardından Mustafar'a döndük. Vader'ın kalesine ve İmparator'u gördük. Bu bölüm ve önceki bölüm Anakin, Obi Wan ve Palpatine bayağı yaşlı duruyordu. Programla filmlere daha yakın yapmaları bence daha iyi olurdu görünüş açısından. Çünkü ekranda bayağı yaşlı duruyorlar. Geçtiği dönemler açısından onların o şekilde durması yani garip duruyor, tuhaf duruyor. Yine YouTube'da Anakin'in yüzünü genç yapan kanallar da vardı. Milyar dolarlık şirketin bunu yapmayıp YouTube kanallarının yapması da garip açıkçası. Yani milyar dolarlık şirketsiniz ve bu kadar önemli bir projede bunu yapmamak da gayet ilginç. Doğal gözüksün diye bilerek verilmiş bir karar da olabilir ama bilmiyorum, bana tembellik gibi geldi. Ve ardından Kenobi ile Leia vedalaştı. Star Wars dörtte Leia'nın Kenobi'den yardım istemesi de böylece anlamlı oldu. Bir daha görüşecek miyiz tarzında aralarında geçen konuşma da vardı. Yine bu da Star Wars dörde bir referanstı. Ardından Kenobi Luke'a Star Wars dörtte gördüğümüz T on altı maketini de verdi. Luke'a yaklaşırken de o meşhur repliğini de duymak da sevindiriciydi.
Hello there.
Ve ardından yüzümüzde bir tebessüm ile bölümü bitirdik. Qui-Gon'u gördük. Star Wars birden sonra live action kendisini de görmüş olduk. Kenobi önceki bölümlerde yine çizgi romanlarda defalarca Qui-Gon'a seslenmişti ve sonunda ustası ile görüşmüş oldu ve Kenobi serüveni de burada bitti. İkinci sezon söylentileri var. Bakalım gelirse hiç fena olmaz. İşte ikinci sezon gelirse konusu ne olur? O da ayrı bir tartışma konusu. Bu arada arkadaşlar sesim cidden kısıldı. on on beş kere girdim videoya. Yarısına geldim durdum, yarısına geldim durdum. Yukarıda tadilat var. Aşırı derecede bir gürültü oluyor. Yani sanki yanımdaymış gibi bir tadilat var. Ondan dolayı sesim kısıldı. Bundan dolayı da kusura bakmayın eğer tempom düştüyse. Sezon genel olarak fena değildi. Bana göre Mandalorian seviyesinde değildi. Boba Fett'tense daha iyiydi. Çok fazla beklentim vardı. Kısmen karşıladı, kısmen karşılamadı. Clone Wars'a yönelik bir şeyler bekliyordum. İşte flashback sahneleri olur. Ne bileyim aralarında bir konuşma olur ama Clone Wars yani yok gibi bir şeydi bu yapımda. Clone Wars'taki karakterleri kısa da olsa görmek gayet sevindirici olurdu.
Ama böyle bir şey yapmamışlar. Easter egg çok az vardı. Yani keşke araya da easter egg'ler, küçük cameo'lar olsa gayet güzel olurmuş. Yani çok sade bir hikaye anlatmışlar. Yani daha fazla şey bekler miydim? Beklerdim açıkçası. Çok hani düz geldi, sıradan geldi, geçti gibi oldu. Bana öyle hissettirdi. Yani his olarak öyleydi. Bilemiyorum sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler? Her yorumu okuyorum biliyorsunuz ki. Yani yorumunuzda kalp varsa o yorumu okudum demek. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Genel olarak diziyle ilgili görüşleriniz neler? Yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Videonun içerisinde belirttiğim gibi düşük bütçeli yapım gibi hissettirdiği kısımlar çok fazlaydı. Ya sanki fan yapımı izliyormuş gibiydik bazı sahnelerde. Yani bana öyle geldi. Toparlamak gerekirse hayal kırıklığı diyemem. Çok iyi de diyemem. Ortalamanın bir tık üstüydü. Kanalıma abone olup videoyu beğenerek beni desteklerseniz beni çok ama çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Arada bu ses çıkarsa duruyorum. Böyle böyle on dakikalık, yirmi dakikalık çekim iki saate çıkıyor. Bu inşaat sesi yüzünden. Yani arkada bir arada bir ses gelirse kusura bakmayın, videoyu yetiştiremem yoksa akşama kadar böyleler. Hem kafam ağrıdı hem iki saattir video çekmeyi çıkarmaya çalışıyorum, artık pes ettim, dedim ki hani sizlere en azından bilgilendirme yaparak videoya devam edeyim. Yoksa bugün bu videonun yetişmesinin imkanı yok. O yüzden onlar sustuğu zaman ben konuşacağım, onlar başladığı zaman susacağım. Böyle böyle döngüye gireceğiz. Bu videoyu çıkaracağım, hiç merak etmeyin. Yukarıda tadilat var. O yüzden videoyu çekemiyorum. Bir saat oldu. Artık sesim kısıldı. Yeter artık. Ee, şu an iki saat geçti. Hala böyle. Az kaldı. Sabrımın da sınırı bitti artık. Çıkmayacak gibi bugün video, bakalım. Bugün video gelirse bilin ki o videonun arkasında büyük bir <laughs> emek var. Hala bekliyorum, bakalım. Bitmesini bekliyorum.